Herkese yeniden merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sünger gibi yumuşacık, nefis bir ağlayan pasta tarifiyle geldim. Tam ölçülü, garantili bir tariftir. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Malzemelerim hazır. Hemen tarifimizin detaylarına geçelim. Oda sıcaklığında beklemiş olan üç adet yumurtayı çırpma kabına alalım. Üzerine bir su bardağı toz şekeri ilave edip mikserin en yüksek devrinde en az iki üç dakika boyunca beyazlaşıp köpürene dek çırpalım. Kekimizi yaparken kullanmış olduğumuz bütün malzemeler oda sıcaklığında beklemiş olursa kekiniz çok daha güzel bir şekilde kabaracaktır. Tam da bu kıvama geldikten sonra üzerine yarım çay bardağı ayçiçek yağı ekliyorum. Tarifte kullanmış olduğum çay bardağı ölçüm yüz elli milim. Yarım su bardağı süt ilave ediyorum. Ve şöyle bir karıştırıyorum. Çok fazla kabarıklığını söndürmüyorum yumurtanın. Şimdi üzerine kuru malzemelerini ilave ediyoruz. bir buçuk su bardağı un, üç yemek kaşığı kakao, bir paket kabartma tozu ve bir paket de vanilin ilave ediyorum. Kuru malzemeleri mutlaka eleyerek ekliyoruz. Şimdi mikserin düşük devrinde bu malzemelerimizi iyice karıştıralım. Çok fazla yüksek devirde çalıştırırsak yumurtanın kabarıklığı sönecektir ve o istediğimiz yumuşaklığı elde edemeyeceğiz. Evet, biraz karıştırdım şöyle bir dakika kadar. Sonra mikseri çıkardım ve spatula ile karıştırmaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi kek hamurumuzun kıvamı böyle çok katı değil, hafif akışkan, bu şekilde olması gerekiyor. Evet, şimdi kare borcamı sıvı yağ ile yağlıyorum. Bu ölçüler kare borcama göre tam denk geliyor. Şimdi hazırlamış olduğumuz kek harcını borcama boşaltalım. Fırını da mutlaka önceden ısıtalım. yüz seksen derecelik alt üst ayarlı fırında kekimizi yirmi dakika kadar pişmeye bırakacağız. Bu süre aşağı yukarı değişebilir. Lütfen kontrollü bir şekilde pişirelim. Kekimiz fırında pişerken biz de üzerine dökecek olduğumuz çikolata sosunu hazırlıyoruz. Bunun için bir paket hazır çikolata sosa ihtiyacımız var. Üzerinde yazan miktar kadar süt kullanıyoruz. Benimkinin üzerinde iki bardak yazıyordu. iki bardak sütü aldım. Üzerine sosu döküyorum ve hiç bırakmadan karıştırarak pişirmeye devam ediyorum.
Koyulaşıp kaynamaya başladıktan sonra üzerine bir tatlı kaşığı dolusu tereyağı ilave ediyorum. Tereyağı eridikten sonra ocağın altını kapatacağım ve çikolata sosunu kenarda soğumaya bırakacağım. E, mutlaka sosu ara ara karıştıralım, kabuk tutmasın. Eğer kabuk tutarsa o istediğimiz e, parlaklığı sağlayamayız. E, bir taraftan da e, krem şantisini hazırlıyoruz. Bir buçuk su bardağı soğuk sütü uygun bir kaba aldım. Üzerine iki poşet toz krem şanti ekliyorum. Mikserin en yüksek devrinde e, krem şanti koyulaşıp katılaşana kadar çırpalım. Bunu da buzdolabına kaldıracağız ve bütün malzemeler e, tamamen soğuduktan sonra hepsini birleştireceğiz. Tam da bu kıvama geldikten sonra artık buzdolabına kaldırabilirim. Kekim fırında yirmi dakikada çok güzel bir şekilde pişti. Pişip pişmediğini bir kürdan batırarak kontrol edebilirsiniz. Keki fırından alalım. beş dakika bekledikten sonra üzerine bir büyük su bardağı soğuk süt döküyoruz. Bu e, sütü dökmüş olduğum bardak iki yüz elli milim. Sütü üzerine gezdirdikten sonra tamamen soğumaya bırakalım. Çünkü üzerine krem şantisini süreceğiz. Eğer sıcakken sürerseniz krem şanti eriyecektir. Buna lütfen dikkat edelim. Evet, bu şekilde tamamen soğumaya bıraktıktan sonra artık üzerine krem şantisini sürebiliriz. Eşit bir şekilde üzerine paylaştıralım ve güzelce düzeltelim. Bu arada üzerine dökecek olduğumuz çikolata sosunu da ara ara mutlaka karıştırıyoruz arkadaşlar. Bunu ihmal etmeyelim. Ee, dediğim gibi kabuk tutarsa hiç istediğimiz bir görüntü oluşmaz. Evet, böyle bir pasta sıvama aletiniz varsa bununla yapabilirsiniz. Ya da bir e, kaşıkla da bu işlemi e, yapabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi çikolata sosumuzun kıvamını görüyorsunuz. Kesinlikle böyle kabuk tutmadı, çok akıcı bir kıvamı var. Şimdi krem şantinin üzerine eşit bir şekilde çikolata sosunu da yayıyorum. Ben bunu bir gün önceden hazırladım. Eğer bir gün buzdolabında e, dinlenirse gerçekten çok güzel oluyor. Ama vaktiniz yoksa, hemen aceleniz varsa en az üç saat boyunca e, buzdolabında dinlenmesine lütfen müsaade edin. Sonuç çok daha güzel olacaktır. Evet, çikolata sosunu üzerine iyice yaydıktan sonra şimdi buzdolabına kaldırıyorum ve bir gece e, buzdolabında dinlendireceğim. Üzerine bir streç kapattım, e, koku oluşmaması için. Sonrasında e, kare dilimler olacak şekilde dilimliyorum ve e, üzerini e, toz yeşil fıstıkla süsledikten sonra artık bu nefis ağlayan pastamız servis için hazır. E, yapımı çok pratik ama e, böyle davet sofralarınızı, e, gün sofralarınızı süsleyecek enfes bir pasta oluyor.
Eğer daha önce hiç denemediyseniz kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Tarifin içinde vermiş olduğum püf noktalarına dikkat ederek yaparsanız sizin de böyle tadına doyamayacağınız efsane bir pastanız olacak. Evet, hemen şöyle bir dilim alarak sizlere daha yakından göstermek istiyorum. Yumuşacık kekiyle, üzerindeki çikolata sosuyla efsane bir tarif oluyor. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. E, denedikten sonra da bu videonun altına mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Hemen sizlere şöyle bir de doku testi yaptıktan sonra artık videomun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayım. Evet, oradan ne kadar güzel bir e, pasta olduğunu umarım anlayabiliyorsunuzdur. Evde yapılabilecek en kolay, en lezzetli bir pasta arkadaşlar. Kesinlikle deneyin ve denedikten sonra da bana lütfen yorum yazın. Evet, bugünlük de bu videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu keyifli izlemişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, destek olmak için ufak da olsa bir yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Hala kanalıma abone değilseniz bu videoyu izledikten sonra kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yeni tariflerimden anında haberdar olmak için yanındaki bildirim zilini de aktifleştirmeyi unutmayın. Bunun gibi daha birçok pasta tarifi, kek tarifi, kurabiye tarifi ve birbirinden güzel çay saati ikramları kanalımda mevcut. Kanalıma göz atmayı unutmayın. Eğer tarifle alakalı aklınıza takılan sorular varsa onları da lütfen bana yorumlardan yazın. Elimden geldiğince ve fırsat buldukça cevaplamaya çalışıyorum. Yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.